Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Soru. Hel Seyyidina Hıdır aleyhisselam hayyun em la? Hızır aleyhisselam diri midir, ölü müdür? Cevap. Ecma cumhurul a'lam ala hayatil Hıdır aleyhisselam. Alimlerin büyükleri Hızır aleyhisselamın hayatta olduğuna ittifak etmişlerdir. Ve iştehere zâke endel has vel a'am. Bu mesele umum husus herkes katında meşhurdur. Kan İbn Ataullah fi Lataif isimli eserinde kat tevatere an evliya külli asrın, her asrın velilerinden tevatürle nakledildi ki nikâehu vel ahzu anhu. Hızır'a kavuşmuş ve ondan bazı ilimler almış. Bu şekilde tevatür olarak geliyor. Ve iştehere zâke ila en bela hadde tevatür ellezî lâ yumkinu cahtuhu. Bu durum tevatür durum meselesine kadar ulaştı. Tevatür haddine ulaştı ki artık inkarı mümkün değildir yani. Zaten Kur'an-ı Kerim'de de Musa Aleyhisselam'la görüşmesi var. Ve zekere İbn-i Kayyım fi kitabı Mirasul Garam Sakin. Mirasul Garam Sakin isimli eserinde İbn-i Kayyım Erba rivayetin sahihatin fi hayati. Hızır Aleyhisselam'ın yaşadığına dair 4 sahih rivayet getiriyor. Ve Ravat Beyhaki fi kitabı Delail Nübüvve. Beyhaki Delail Nübüvve isimli eserinde şu rivayet getiriyor. Ennu lemma tufiye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vefat edince semi'u savten min nahiyetil beyt. Evin bir tarafından bir ses işittiler. Orada bulunan ehl-i beyt ve hazırun bir ses işitti. Selamun aleyküm ehlel beyt ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ey ev halkı, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ehl-i beyti, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketleri sizin üzerinize olsun. Estağfurullah. Küllü nefsin zâikatun mevt, her nefis ölümü tadacaktır. Ve nemâ tuveffevne ucureküm yevmel kıyame, ancak kıyamet günü hepinize ecirleriniz, mükafatlarınız karşılıksız, yani noksansız olarak tamamen, tamamen ödenecektir, verilecektir. Bu ayet okudu. İnne fillah azaen min külli musibetin ve halfen min külli harikin ve dereken min külli faitin. Yani kaybolan, giden, helak olan şey yerine mutlaka Allah-u Teala bir halefini, bir tamamlayıcısını kor. Üzülmeyin yani. Febillahi fetiku, Allah'a güvenin ve iyyahu fercu, onu umun, onun rahmetini umun, ondan bekleyin. Fe innemel musab men harumes sevab. Musibette uğrayan kimdir? Sevaptan mahrum olandır. Sevap yoksa o zaman asıl musibettir. Şimdi siz sabrettiğiniz için, Allah-u Teala'dan beklediğiniz için sevabınız boldur demek istiyor. Böyle bir nida etmiş. Fekale Ali kerreme vece, Hazreti Efendimiz buyurmuş ki etedrûne men haza. Bu kimdir biliyor musunuz? Vel Hıdır aleyhisselam. Bu Hızır aleyhisselam'dır.
Hızır Aleyhisselam'ın meselesi Kur'an'da Musa Aleyhisselam'la geçen kıssasıyla zikredilir. Orada peygamber olan Musa Aleyhisselam veli olan zata tabi olmuş, ledün ilminden istifade etmek için ondan müsaade almıştır. Senden, sana bildirilen ilimlerden öğrenmek için sana tabi olmayı istiyorum, bana müsaade eder misin demiş yani. Bu şekilde edeple, tevazuyla gidip bilmediği şeyleri öğrenmek için ona tabi olmuştur. Burada mürşide tabi olmanın önemi vardır. Yani daha ehil olan zata tabi olmak lazımdır. Tabi olmayan insan noksan kalır. Mürşid ölen kişi hayatta bulunan kamil bir mürşide gitmezse noksan kalır. Şimdi Hızır Aleyhisselam'ın kemalatlarının bir kısmı yani riyazat meselelerine, meşakkatli işlere yönelen bir takım tasavvuf erbabına daha uygundur. Ama Nakşi yolunun büyükleri tamamen sünnetini ihya ettikleri için Efendimiz Aleyhisselam'ın sünneti ile Musa Aleyhisselam'ın sünneti arasında fark vardır. O yüzden Hızır Aleyhisselam'ın kemalatları Nakşi yolunda pek o kadar şey olmaz, makbul sayılmaz. Ama Hızır Aleyhisselam'ın kerametleri, bir takım ilimleri bazılarına ulaştırdığı ve çok kimselerle görüştüğü malumdur. Nakşi kitaplarında mevcuttur. Muhammed Bahattin Kuddise Hazretleri Nakşi Şahanşahlarının bir müridi varmış. Pazarda Hızır Aleyhisselam'dan görüşmüşler. Yani selamlaşmışlar. Fakat mürid şeyhine olan sadakatin neticesinde pek görüşmek istememiş. Başka kimseyle görüşmek istememiş. İkinci sefer tekrar görüşme talep olmuş. Yine mürid kaçmış. Üçüncü sefer görüşmüşler, kucaklaşmışlar, konuşmuşlar herhalde. Tekkeye geldiği zaman Muhammed Bahattin Hazretleri buyurmuş ki pazarda görüştünüz. Karşılaştınız, görüştünüz. Haberimiz var. Yani bu işler manevi hallerdir. Kemalat meseleleridir. O yüzden daha yüce kemalatları talep etmek lazım. Yani Hızır Aleyhisselam gelsin de şu işim olsun falan bu gibi şeyler düşük kemalattır. Düşük marifettir. Yani düşük kerametlerdir. Asıl marifetullah Allah-u Teala bilmektir. Allah-u Teala'nın zat ve sıfatları hakkında malumat sahibi olmaktır. Allah-u Teala kurbiyet, yakınlıktır. Yani İslam ve mâkün mâküntüm. O nerede olsan sizinle beraberdir. Ve nahnu akrab min habil ileyhi min habil verid. Biz kulumuza can damarından daha yakınız. Bak maiyet var, akrabiyet var. Kurbiyet var yani. Velilik zaten kurbi ilahidir. Ondan sonra nübüvvet kemalatı var. Ondan sonra risalet kemalatı var. İrşad vazifesi var. O yüzden biz Hızır Aleyhisselam'ın kemalatlarını kabul ediyoruz, inanıyoruz, seviyoruz, tasdik ediyoruz. Ancak meşayihimizin bize öğrettiği miraç olayının suret hali olan manevi miracın misali yoktur yani. Başkasıyla bu kıyaslanmaz. O yüzden inşallah Cüneyd Bağdadi Hazretleri herhalde bir gün sohbet ederken Hızır Aleyhisselam oradan geçiyormuş. Buyurmuş ki, ey İsrailli, otur da Muhammedi malumatlardan haberin olsun. Bu da bir inceliktir yani. Demek ki Hızır Aleyhisselam'ın kemalatları Beni İsrail döneminin peygamberlerine aittir. Mektubat Rabbani'de de bu husus vardır. İlyas Aleyhisselam'la Hızır Aleyhisselam geldiler. Bir gün otururken zikir halkasında manevi şahıslar olarak geldiler. <clears throat> Kalpten kalbe konuştuk diyor İmam Hazretleri. Hızır Aleyhisselam konuştu. İlyas Aleyhisselam konuşmadı diyor. Bazı meseleler şey ettik. Sonra sordum diyor, namazı niye Şafii üzere kılıyorsun? Yani mezhep olarak Şafii mi taklit ediyorsun diye sordum diyor. Diyor ki yok, biz diyor sorumlu değiliz ancak bu zamanın o zamanki kutup olan zat Şafii mezhebini taklit ettiği için, Şafii mezhebinde olduğu için biz de ona tabi olduğumuz zaman, onun peşinde kıldığımız zaman onun gibi kılıyoruz demiş. Yani burada da Hızır Aleyhisselam'ın ibadetlerde mükellef olmadığı anlaşılmış oluyor. Sadece o manevi bir durumdur. Bunu inkar edenler maneviyattan haber olmayanlardır. Onu inkar edeceğin o zaman kendi ruhunu inkar et. Ruhun her akşam çıkıp gidiyor. Uyuyorsun gidiyor. Nasıl geliyor? Nasıl gidiyor? Kim götürüyor? Kim getiriyor? Sen uyuyorsun, dolaşıyorsun, seni başkası rüyasında görüyor veya aşikârda görebilir. Nasıl görüyor? Kimi görüyor? Neyi görüyor yani? Başkası senin rüyasında görmüş. Sen başkasının rüyasında görüyorsun. Nasıl görüyorsun? Onları kim dolaştırıyor? Cenab-ı Hak dilediği tasarrufu yapıyor. Dilediği surette gösteriyor. Şimdi Hızır Aleyhisselam da böyle bir manevi adamdır. Allah'ın daha pek çok manevi adamları vardır. Geçen işte bir videomuzun bir tanesinde söyledik onu. Gaybi adamlara nida etmek. Hadis-i şerifte öyle geliyor. Darda zorda kaldığın zaman, tenha bir yerde kaldığın zaman, korku olduğu halde durumda olursanız nida edin. Ya ibadallah eğisuni, e'inuni. Ey Allah'ın kulları bana yardım edin. Zira sizin görmediniz diyor. Allah'ın kulları vardır diyor Efendimiz. İşte Hızır Aleyhisselam da bunlardan en mühimidir yani. Elhamdülillah.